Efendim, şu anda Beylikdüzü Türkiye Deniz Canlıları Balıkçı Kenan Müzesi'ndeyiz. Silivri açıklarında yakalanan sekiz yüz kiloluk devasa e, köpek balığının yanındayız. Batman filminin uyarlandığı vatos balığı efendim. E, dünyanın en büyük vatosları. Yine Tekirdağ açıklarında yakalanan, Tekirdağ açıklarında yakalanan sapan kuyruk köpek balığı. Bakın bu da köpek balığı, şu da köpek balığı. Yalnız bu öteki köpek balığının kuyruk açıları altmış santim yetmiş santimdir. Bunun kuyruk uzunluğu bir metre altmış santim. Yani öbür köpek balıklarının üç misli. Ee, efendim mesela bu balık, bu köpek balığı yiyecek bir şey bulamadım, karnı açsa şayet havada uçan, havada uçan martıyı zıplayarak yirmi metre yukarıdan alıp yeme özelliği de vardır. Hayatta aç kalmaz. Yine efendim vatosun bir eşi, dünyanın en büyük vatos, vatosu iki yüz küsür kilo ağırlığında. Bu da mumyalanarak Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ne kaydolmuş. Bu da sarı köpek balığı. Allah affeder. Aç olursa o affetmez. Yırtıcı, çok tehlikeli bir balığımız. Bunlar da gördüğünüz gibi, bakın bunun eti üzerindedir. Bunun eti üzerinde, yalnız iç organları alınmıştır. Ee, bunlara gelince, bunlar e, mesela dünyada kanseri olmayan tek deniz canlısı e, köpek balığıdır efendim. Bu köpek balıklarını e, etini müşterilerimize, kanser hastalarımıza ücretsiz dağıttıktan sonra ücretsiz dağıttıktan sonra e, omurgasının iskeletini de omurgasının iskeletini de omurgasının iskeletini de bu hale getirdik. Rusya'dan e, gelen misafir, e, burayı gezen misafirlere e, Rusya'dan söylemişler. O da arkadaşlarıyla grup olarak geldiler müzemizi ziyaret etmeye. Dokunabilirsiniz. <laughs> Evet. Teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ndeyiz. Giriş ücretsiz. Bu müze Beylikdüzü'nde. Efendim, küçük çocuklarımızdan yaşlı dedelerimize kadar herkes gelip denizde neler var, e, hangi balıklar var, onları göre, görebilsin, dokunabilsin. Denizlerin ne kadar önemli, denizlerimizin ne kadar bizler için kutsal varlık olduğunu görsünler, şahit olsunlar diye bu müzeyi kurduk. Bu müzenin talebi de çok. Öğrenciler, çocuklar gelmeye devam ediyor. Efendim ne demiştik? Balık. Efendim hamsi, bazen ba- bazıları <laughs> balıktan saymıyor, hamsi diye. Efendim hamsi balıktır. Hamsi bol çıktığı için halkımız e, pek önemsemiyor. Hamsi çok önemli efendim. Hamsi fakir gıdası değil efendim, fikir gıdasıdır. Hamsinin enerjisi çok, besin değeri çok yüksektir efendim. Denizde ekmeden biçtiğimiz tarlalarımız. Neden ekmeden biçtiğimiz tarlalarımız? Denizlere biz, e, balıklara biz ne yem veriyoruz, ne ot veriyoruz, ne su veriyoruz. Balıklar bir küçük, bir büyük balık bir küçüğü balığı yiyerek kendi kendilerini idam ede, e, yaşam şansı vererek e, biz ağımıza atıp balığımızı tutuyoruz. Oltamıza atıp balığımızı tutuyoruz. Efendim Marmara Denizi, Marmara Denizi balık olsaydı on defa biterdi. Balık o kadar çok verimli ki tut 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 bitmiyor kardeşim. Efendim falan ekmeği yersiniz, filan ekmeği yersiniz, filan dürümü yersiniz. O dürüm size fazla mutluluk vermez. Ama balık ekmek verdi, yediniz mi mutlu olursunuz, keyif duyarsınız. Yedikçe yiyesiniz gelir. Balık ekmek keyif demek. Balık neden önemli? Balığın çok önemleri var ama en önemlisi şu efendim. Balık anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balıktır. Onun için denizi sevmemiz, balığı sevmemiz, balığı hiç sevmesek bile haftada bir defa mutlaka balık yememiz lazım. Balık e, kan dolaşımını hızlandırıyor, sindirim sistemini e, Olumlu yolda etkiliyor. Onun için balık. Efendim kırk sene önce, otuz sene önce öğrenciler gelirdi. Öğretmenimiz bize ders verdi. Bize palamut balığını veya herhangi bir balığı gösterebilirsin. Öğretmenimizin dersi derlerdi. Efendim, söyledikleri balıklar mevsimi olmadığı için öğrencilerin isteğini yerine getiremediğimiz için çok üzülürdük. Çocuk bizden bir şey istemiş ama biz o talebi yerine getiremedik diye. Ee, bunun üzerine çok böyle öğrenciler gelince bunun üzerine balıkları tuzladık, kuruttuk, tuzladık, kuruttuk ama hiç başarılı olamadık. Çünkü balık akar, kokar, çürür, yok olur. Biz profesörlere, uzmanlara gittik. Onlar da aynı şeyi söyledi efendim. Balık akar, kokar, çürür, yok olur dediler. Biz balığı çok şükür e, ölümsüzleştirmeyi başardık efendim. Çok mutluyuz. Öğrenciler geliyor, öğretmenleri geliyor. Balıklar hakkında halkımız bilgi sahibi oluyor. Çok mutluyuz, çok bahtiyarız. Balık ekmek yemek gerek. Balık ekmek ne, ne yemek neden yemek gerek? Balık katkısız besin kaynağı. Balığın özellikleri, güzellikleri anlat anlat bitmez. Sağlık için balık, enerji için balık, kafanın çalışması için balık efendim. Hep paranın peşindeyiz, madenin, zengin olmanın peşindeyiz. Ama önümüzdeki çok önemli, çok hassas denizi ne kadar madenlerden daha kıymetli olduğunu göremiyoruz. Türk halkı olarak denizlerimizin e, ne kadar önemli, ne kadar kutsal olduğunu göremiyoruz efendim. Efendim, çok madenler tükeniyor, bitiyor ama denizler bitmez. De en büyük madenler denizlerimizdir. Denizlerimizden çok şekilde faydalanıyoruz ama en önemli faydalanma şeklimiz balık. Efendim bir kilo yumurtadan çıkan balık yüz bin kilo oluyor. Bu kadar verimli olan bir denizi, bir balık e, yuvasını, mekanını efendim çok önemli e, sahip çıkmamız lazım. Neden sahip çıkmamız lazım derken zaten sahibiz ama sahip olduğumuz şeyi, denizimizi kirletebiliyoruz.
Mesela hanımlarımız evde e, patates kızarttı, patlıcan kızarttı veya balık kızarttı. Bu kızartma yağlarını lavabodan aşağı döktüler mi? O denizde mesela bir kilometre alanı oksijensiz hale getiriyor. Denizlerimizin akıntı alanlarında e, arıtmalar, arıtmalar yapmamız gerekir. Çünkü balığın sevmediği şey oksijensizliktir. Oksijen olmayan yerde balık durmaz. Onun için balığı doğal oksijenli bölgeye e, çekmemiz lazım. Şu anda kıyı şeritlerimize şeritlerimize e, balıklarımız gelmiyor. Neden gelmiyor? Oksijen yetersizliği olduğu için arıtmalarımızı çoğaltmamız lazım. Efendim bu da bir köpek balığının kafası. Efendim bu ilk deneyimlerimizdendi. Efendim otuz seneyi geçkin zamandır mesela başarılı olamadık dedim ya. Mesela balığı e, tuzluyoruz, kurutuyoruz efendim. Ama balık akıyor, kokuyor, çürüyor, yok oluyor. Bu, <laughs> bu da o balıklarımızda mesela gövdesi üçe bölündü. Kafası koptu gövdesinin. Şimdi e, müşterilerimiz hatıra fotoğrafı çektirsin diye bunu da bu şekilde kullandık. Denizin zararı olmaz efendim. Balığın zararı olmaz. Onun için denizi, balığı sevmemiz lazım. Balıkçı Kenan'ı sevin demiyorum efendim. Balıkçı Kenan'la alın da demiyorum.
Balığı sevelim.
Efendim balığı sevelim, denizi sevelim efendim. Balık, balıkçı Kenan geçicidir. Bugün vardır, yarın yoktur ama denizlerimiz ölümsüzdür. Bu güzel ölümsüz denizlerimizden daha olumlu şartlarda faydalanın.